Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde rüzgarın frekans özelliğini ve rüzgar güllerini inceleyeceğiz. Bir merkeze esen rüzgarların birim zamanda yıl, ay ya da gün içerisindeki esme sıklığına rüzgar frekansı diyoruz. Rüzgarın esme sayısı olarak da ifade edilen frekans özelliği rüzgar gülü diyagramlarıyla gösterilir. Burada görmüş olduğunuz diyagram bir rüzgar gülüdür. Burada merkezimiz rüzgar gülünün tam ortasını oluşturur ve gördüğünüz gibi yönlerden, kuzeyden, batıdan, doğudan, güneyden, güneybatıdan, güneydoğudan, kuzeybatıdan veya kuzeydoğudan esme sıklıkları bu rüzgar gülünü oluşturur arkadaşlar. Sınavlarda rüzgar güllerine bakarak bölgenin fiziki yapısı yani yer şekilleri hakkında bilgiler sorulur. Bunu da nasıl yorumlayacağız? Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi en çok rüzgar kuzeyden, güneyden, doğudan ve batıdan esmiş. Esmeyen yönler bize ipucu verecek. Bunun için şöyle bir şey yapıyoruz. Bir yerde rüzgar esmezse önünde ne vardır? Bir engel vardır arkadaşlar. Bu engeller de nelerdir? Dağlardır. Buraya bir dağ çizdik. Yine buradan da bakın az esmiş. Burada da bir dağ var demektir. Buraya da bir dağ oluşturduk. Ve şu noktadan da rüzgarımız yine az esmiş. Buraya da dağımızı çizdik. Yine aynı şekilde güneybatıdan da rüzgarımız az estiği için burada başka bir dağ vardır diyebiliriz. Şimdi buradaki dağları e, vadi oluşturacak şekilde birleştirirsek bölgenin e, topografik özelliklerini oluşturmuş oluyoruz. Yani bu dağların uzantısını şöyle devam ettirecek olursak ve diğer dağlarla birleştirirsek arkadaşlar bölgenin topografyasını bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Yani burada bakın merkezimiz dört tane dağın arasında kalmış. Bu dağlar sıra dağlar şeklinde. İşte birinci sıra dağımız, ikinci sıra dağımız ve e, her dağın birer vadisi var arkadaşlar. Muhtemelen şöyle mavi renkle göstereyim. Şuradan arkadaşlar şöyle bir akarsu akıyor. Burada vadimiz var. Bakın şu nokta vadiyi işaret ediyor ve iki tane sıra dağ arasında kalmış bir bölge arkadaşlar burası. Eğer ki rüzgar gülleri bu şekilde e, belli bir yönden değil de örneğin şöyle her tarafa eşit olarak verilirse bu bölgenin e, her yöne rüzgar aldığını, her yönden rüzgar estiğini ve rüzgara açık bir yerde olduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Yani genellikle böyle her taraftan rüzgar esiyorsa böyle yerler ova olabilir, açık deniz olabilir, açık deniz Plato olabilir arkadaşlar. Plato ya da burası bir çöl bölgesi olabilir. Yani düz bir bölgedir diyebiliriz. Rüzgar frekansı her yerden estiyse arkadaşlar. Evet, e, ilk şeklimiz genelde sorularda geliyor. Lütfen buna dikkat edelim. E, dediğim gibi nereden rüzgar esmiyorsa, az esiyorsa oraya bir dağ oluşturuyoruz. Dağımızı çiziyoruz ve dağımızın eteklerini birleştirdiğimizde vadiler ortaya çıkıyor. Rüzgarlar için vadiler önemlidir arkadaşlar. Çünkü vadiler, boğazlar, kanallar e, rüzgarların kanalize olduğu, estiği yerlerdir diyebiliriz. Örneğin ülkemizde İstanbul ve Çanakkale boğazları e, kuzey, doğu, güneybatı doğrultusunda uzanırlar. Rüzgarlar oradan kanalize olurlar diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.